Sorumuz kontenjans tablosundaki frekansların hesaplanmasına ilişkin bir soru. İnsanların gelir düzeylerine göre şans oyunları oynayıp oynamadıkları ile ilgili araştırmanın sonuçları aşağıdaki gibidir. Tabloda verilmiş. Buna göre şans oyunu oynayan ve düşük gelir düzeyine sahip olan kişilere ait beklenen frekans değeri kaçtır? Tabloda gördükleriniz gözlemlenen frekanslardır. Beklenen frekansları hesaplayabilmek için satır toplamı 200 çarpı sütun toplamı 126 bölü genel toplam 300 şeklinde hesaplama yaptığımızda sonucu bulacağız. Evet, 200 çarpı 126 bölü 300 84 sonuç. Yani beklenen frekansımız 84 oluyor. Şuraya yazarsak. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneğinde yer alıyor.